Du Fickschnitzel!
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlere bir duyuru videosu çekeceğim. Bugün ne CS oynayacağız, ne Case Clicker oynayacağız. Yanımda Şükrü var. Şimdi ne yapacağız? Bugün 10 abone olduk. 10 abone olduğumuz için bir şey çekilişi yapacağım. Glock ruhlar çekiliş yapacağım bu skin'i. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani bende onun StatTrak'i var ve stickerlısı. O yüzden bunu çekiliş yapacağım. Gördüğünüz gibi fabrikadan yeni çıkmış ve gerçekten çok güzel görünüyor. Bunu çekiliş yaptıktan sonra size bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi burada kanalımda o kadar çok dislike atan var ki. Şimdi ben bir videoya 5 like isterim, 5 dislike gelir. 4 like isterim, 4 dislike gelir. Bu orospu'ndan like'ları kapatmak zorunda kaldım. Neyse, ben yine çekilişe döneyim. Konumuz çekiliş. Burada çekilişe katılmak istiyorsanız kanalıma geliyorsunuz. YouTube geliyorsunuz kanalıma. Yazıyorsunuz Sessiz Oyuncu. Baştan ikinci. Şuraya yazıyorsunuz. Sessiz Oyuncu yazıyorsunuz. Ve burada üstten ikinci sıradaki Sessiz Oyuncu. Bu benim kanalım. Burada size en son attığım videoya bakıyorsunuz. Mesela ben şunu şey olarak yazdım diyelim. Bu benim şey videom. Ben burada videonun altına yorumlar buraya yazacağım. Yorumlar buraya yazacağım. Yorumlar buraya yazacağım. Yayınla diyeceğim diyelim. Siz de şuradan yanıtla diyorsunuz. Sessiz Oyuncu artı yazıp şey diyorsunuz buraya. Katılıyorum yazıyorsunuz. Ondan sonra boşluk bırakıyorsunuz. Size ulaşabileceğim herhangi bir adres, Skype adresiniz olur, Facebook adresiniz olur, her şey olur. Veya şuradan gelip Steam'den, en kolayı Steam'e gelip buradan profile gelip şu linkinizi kopyalayıp bana atıyorsunuz. Ben size buradan arkadaşlık isteği yollayarak da ulaşabilirim.
Volkan, ben bu arada Jetpot'a girdim.
Veya
Ekranı paylaştım şu anda. Görebilirsin istiyorsan arkadaşlara göster.
görürüm. Ya da Şükrü video çekiyorum.
Biliyorum yarabbim.
Sonra Oğlum bak dur. Sonra şurada takas tekliflerine basıp isminize gelip envanter deyip takas tekliflerine basıp buradan bana kim takas teklifi gönderebilir tıklayıp şuradaki trade URL'nizi şurayı kopyalayıp orayı da yanına yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Ama bunlardan birini yapıp atın. Ben bundan sonraki attığım videoda bu şeyleri okuyacağım. Ben bu yorumları şeyleri okuyacağım. Ve de bunları şöyle bir çekiliş sitesinde çekeceğim. İşte hızlı hızlı çekiliş yazıp buradan çekeceğim. Hızlı çekiliş yap, çekiliş yap filan.
Volkan senin eşyalar GG bu arada. Adam %4'le kazandı.
Tamam. Burada yapacağınız çekilişin ismi yapılacak liste. Buradan bir kişiye çekiliş yapıyorsunuz. Burada çekiliş yap dediğinizde bir kişi çıkıyor burada. Hızlı çekiliş yapıyorsanız o çekilişin sonucu direkt açıklanıyor. Buraya işte isimlerinizi yazıyorum ben size. Arda arda. Sonra çekiliş yap dediğimde de çıkıyor. Buradan yani çekiliş yaptığım şeyler. Çekilişe de çıkan kişi. Ve ben ona ulaşıp bu dürbünü atıyorum. Neyse. Videonun da burada sonuna geleyim. Bu kadar arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Lütfen siz de yani emeğe saygı gösterin bari. Bu kadar. Görüşürüz.